Geçtiğimiz hafta Isparta'mızda Cumhuriyet tarihi boyunca eşi benzeri görülmemiş olan bir rezalet daha yaşandı. Ve bunun altına imza size ait. 21. yüzyılın Türkiye'sinde koca bir şehir, 8 ilçesi ve köyleriyle beraber 113 bin abone ve 188 köyüyle aşağı yukarı 7 güne varan bir elektrik kesintisiyle soğuğa ve karanlığa terk edildi. Bu afet ihmallerle, beceriksiz, öngörüsüz bir yönetim anlayışıyla insan eliyle hazırlanmış bir afettir. 30 santim karda boğulmuştur Isparta. Kesintilerin, yoklukların, kuyrukların, beceriksiz yönetimlerin Türkiye'sindeki Isparta'mızda yaşanan bu afet bir beceriksizlik vesikası olarak sizin alnınıza yazılmıştır. İşte bu teklif, bugünkü araştırma komisyonu kuralım teklifimiz bu vesikayı alnınızdan silme teklifidir. Isparta AK Partili Belediye Başkanı bizi bilgi kirliliği yapmakla, Isparta AK Partili Milletvekili Sayın Bilgiç ise kirli siyaset yapmakla suçladı Isparta halkının problemlerini dile getirdiğimizde. Siyasetin kirli yapıldığı doğrudur. Biz de burada işte o kiri temizlemeye çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Ve eğer bir bilgi kirliliği varsa bugün her şeyi burada anlatacağız ve bilgi kirliliği temizlenecek. Neden Akdeniz bölgesindeki Isparta'mızda vatandaşlarımız günlerce elektriksizliğe ve soğuğa maruz kaldılar anlatacağız burada. Ve Isparta'mız göller bölgesinde doğu illerimizdeki gibi kar görmez pırıl pırıl bir şehirken, gören yerlerde de zaten Doğu Anadolu'da ya da Uludağ'da da elektrik kesilmezken karla beraber 20 dakika uzaklıktaki Burdur'a da aynı karın yağmasına rağmen orada da olmazken bu sorun neden sadece Isparta'da afet yaşandı? Bunun altını çiziyorum. Trafolar patladı, neden elektrik direkleri yıkıldı, neden kablolar koptu? Hepsinin cevabı belli. İhmal, plansızlık ve umursamazlık bunun cevabı. Yatırımların zamanında yapılmaması, iktidar üzerine düşen denetleme görevlerini yapmaması ve yanlış özelleştirmelere kadar uzanan bir beceriksizlik hikayesi bu. Isparta'mızın elektriği 2013'te özelleştirildi. Verilen şirket Cengiz ve Limak ortaklığındaki Akdeniz Elektrik Dağıtım Şirketi, yani malum Beşli. 2013'ten bu yana şirket gerekli yatırımları, bakımları yapmamış. AK Partili belediye başkanı gerekli iyileştirmeleri talep etmemiş. İktidar özelleştirmelerle uygun kanunu geçen seneye kadar yapmamış. Bu şirketi denetleyen olmamış. Elektrik hatları yer altına alınmamış. Kabloların, iletim hatlarının bakımları yapılmamış ve çürümüş. Elektrik hatlarına yakın ağaçlar budanmamış. Açıktaki elektrik hatları maksimum kar taşıma kapasitesine göre yenilenmemiş. Belediye başkanı yatmış, Enerji Bakanı uyumuş, şirket vatandaşa sadece ve sadece her gün artan zamlarla fatura kesmiş.
Denetleme istenmiş, dağıtım şirketi devleti mahkemeye vermiş, EPDK elektrik dağıtım şirketlerine 4 milyar liraya yakın ceza kesmiş, sadece %4'ü ödenmiş. EPDK raporu var mı, denetleme raporu var mı? Bunu buradan soruyorum. Bakın bunların hepsi Sayıştay 2019 raporunun 12. ve 2020 raporunun 9. bulgusunda var değerli arkadaşlar. Şimdi deniyor ki devletin şebeke yenilemesi için verdiği ödenekle masa koltuk alınmış, Antalya ve Burdur'a ise yatırım yapılmış. Deniyor ki kalifiye elemanlar işten çıkarılmış, olanların sayısı çok azalmış, teknik ekip ihtiyacı karşılayamayacak kadar küçültülmüş. Ve deniyor ki valilik kriz masasını geç kurmuş, belediye ile koordineli çalıştırılamamış ve belediye kara geç müdahale etmiş ve kar buzlanmaya döndükten sonra müdahale etmiş. Hepsinin araştırılması, sorumluların tespit edilmesi ve vatandaşın zararının bir kuruş kalmayacak kadar devlet tarafından karşılanması gerekiyor. Vatandaşlarımız günlerce elektriksiz kaldı. Yolları kapalı kaldı. 2 gün suları kesildi. Doğalgaz çalıştırılamadı, elektrikli sobalar yakılamadı, telefonsuz, internetsiz, yaşlısıyla, çocuğuyla, hastasıyla, oksijen tüpüne bağlı olanıyla, evde Covid-19 tedavi olanıyla Isparta halkı yapayalnız donmaya terk edildi. Buzdolaplar eridi, erzaklar ziyan oldu, elektrikli aletler gelip giden elektrikle faz değişiklikleriyle bozuldu, büyük zararlar oldu. Üretim durdu, atölyeler çalışmadı, elmaların depolandığı soğuk hava depoları zarar gördü, elmalar çürümeye terk edildi. Vatandaşlarımızın zararlarının devlet tarafından derhal tazmin edilmesi lazım. Şimdi şirketten kendisi devlet tazmin etmeli, vatandaş bir de şirketle yıllarca sürecek hukuki mücadele içerisinde bırakılmamalı.
Tamamlayalım lütfen.
Denetleme görevini yapmayan hükümet en azından bunu yapmak zorunda. Isparta'nın acilen afet bölgesi ilan edilmesi lazım. Yoksa işte kirli siyaset budur. Bizi bu olayları gündeme getirmektir diye suçlamanız nafile. Vatandaş ne yaşadığını biliyor. İlk günden ben sabaha kadar süren şikayetleri vatandaşla aldığımda derhal sahada arkadaşlarımla beraber olayın içerisindeydim. Belediye başkanı o sırada azıcık kar bu yağar geçer, bir iki günde elektrik geri gelir dedi. Bir iki gün gitti sadece dedi. Ben bakanı aradım ama bakan telefonuma çıkmadı. Hemen ilk gün soru önergesi verdik İYİ Parti olarak ve verdiğim önergeden sonra ulusal basına bu konu taşınınca ve sosyal medya bu işi Türk milleti sahiplenince bizzat Bakan Bey ancak onun üzerine bir zahmet kalktı Isparta'ya geldi. Bakan Bey Isparta'ya geldiğinde belediye başkanı dedi ki ortada bir afet falan yok ama bakın koskoca bakan buraya gelmiş. Şimdi geldi ne yaptı? Ancak işte 600 kişi ondan sonra çıkarıldı. Biz ortalığı kaldırmasak acaba ne olacaktı? Ve Enerji Bakanı bir ay faturaları erteliyoruz dedi, çıktı ve helallik istedi sıkılmadan. Evet bakın elektrik dağıtım faaliyetleri 6446 sayılı kanunun 9. maddesinde, aynı kanunun 15. maddesinde denetim görev Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndadır diyor. Görev yapmamışsınız. Beceremiyorsanız, sorun çözemiyorsanız istifa edeceksiniz. O koltukları işgal etmeyeceksiniz. Isparta halkı size hakkını helal falan etmiyor.
Genel Başkanımızın talimatıyla Isparta'ya gelen Genel Başkan Yardımcısı ve milletvekilleriyle sahada her yerde dolaştık ve çözüm önerilerimizi sunduk. Diyoruz ki Isparta'da afet bölgesi ilan edin. Kanun teklifi verdik, indirin genel kurula. Diyoruz ki bu araştırma önergemize evet deyin. Deyin ki Sayıştay araştırma yapabilirsin. Meclis Başkanlığı'nın böyle bir yetkisi var. Bunu çalıştıralım, denetleme yapılsın. Çok üzülerek karşılıyorum değerli Isparta milletvekillerinin Isparta'yı Cumhuriyet tarihi boyunca görülmemiş bir rezalete, kendilerinin imzasıyla atılan bu felakete sebep olduktan sonra hala bizi suçlamalarına. Şimdi bakın, kirli siyaset yapmakla suçladılar ya, işte biz bu kiri temizlemek için buradayız. Bizim sahada olduğumuzu bir vekil söylüyor, gelmedi kriz masasına. Diğer vekilimiz de diyor ki Uğur Gökgöz'de fotoğraf çektirdiler. Evet, biz sokağa çıktık, dolaştık. Genel Başkanımızın talimatıyla Genel Başkan Yardımcımız ve milletvekillerimiz geldi. Yıkılan pazar yerine gittik. Gittik besi yerlerine dolaştık. Yakaören köyüne gittik, köylere gittik, sokaklara gittik. Evet, vatandaş biz oradayken bizim dolaşmamızı çekmiş, basın peşimizden dolaşmış. Ulusal basında bir gün önce verdiğim soru önergesiyle çıkmışız zaten. Şimdi buna verilecek cevap bu ama daha önce de kriz masasına davet beklenmez gelir demişti sayın milletvekilimiz. Ona şöyle bir cevap vermem lazım. Isparta halkına bugüne kadar söylemedim, bunu bilsinler. Bakın, Çandır'da bir orman yangını oldu. Biz yangına gittik, bir kriz masası kurulmuş. Vali oradaydı, Sayın Isparta milletvekili oradaydı. Biz orada 3 tane yanan evin, yangındaki bir evin vatandaşın problemini Sayın Valiye kriz masasına giderek ilettiğimde ağlıyor dedim Sayın Valim. Yaşlı teyzenin eviyle alakalı maruzatını kendisine ileteceğimi söylediğimi ve bunu söylediğimde Sayın Vali, Sayın Milletvekilinin yanında dedi ki siz de beraber oturup ağlasaydınız. İşte liyakat sahibi midir? Atanmış mıdır? Şimdi bunu söyleyen insanlarla oturup kriz masası yapılmaz. Bir pandemi yaşandı. Isparta'da pandemide en önde giden iller arasına girdik. Ben Covid-19'u en çok dile getiren milletvekiliyim. Biliyorsunuz burada sizlerle beraber ve Isparta'da pandemi krizinde AK Parti il başkanının ve ortağın il başkanlarının katıldığı kriz masasına biz davet
Sayın Aylin Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Sayın Cesur'a da. Kendisi de buradan ne zaman bir felaket olsa bizim orada olduğumuzu, geldiklerinde, sahaya geldiklerinde bizi orada gördüklerini ifade ettiler. Bunu söyledikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu arada tabii ki bahsetmiş olduğu hani o anekdotu ve diyaloğu hatırlamıyorum. Onu söyleyeyim. Ama şunu söyleyebilirim ki Sayın Valimiz her seferinde bütün her türlü sıkıntının içerisinde olduğu durumlarda, her türlü felakette gayet dirayetli bir şekilde işin başında olmuştur ve bu süreci sürdürmüştür. Onun için kusura bakmayın Sayın Vali de bakın Sayın Vali Covid'e Sayın Cesur,
Sayın Cesur.
Sayın Cesur, yani Sayın Valinin size buradan cevap verme şansı yok.
Sayın Cesur.
Siz yani size cevap veremeyecek insanları da bu şekilde rencide etme hakkınız da yok, hukukunuz da yok.
Ve Sayın Vali görevinin başındaydı. Ta ki Covid olduğu ortaya çıkana kadar cumartesi günü öğleden akşam üzeri hatta Covid olduğu için kendisi konutunda dinlenmeye çekilmek zorunda kaldı. O hassasiyet aynı şekilde bizleri de etrafındaki insanları da korumak adında. Biz Isparta halkının, bakın Isparta halkının yaşamış olduğu mağduriyete emin olabilirsiniz ki sizden çok daha fazla üzüldük. Çok daha fazla üzüldük. Çok daha fazla üzüldük. Onun için de zaten 11.30'da burada meclisi kapattıktan sonra Mehmet Gökgöz kardeşimle birlikte sabahtan itibaren orada vatandaşlarımızla birlikte bu sorunu çözmek için sahadaydık. Bunu anlamak için de Isparta'ya gidip vatandaşlara sormak lazım ne olup ne bittiğini. Teşekkür ediyorum.
Buyurun Sayın Özkoç. Açalım Sayın Özkoç'un mikrofonunu.
Göre alkışa göre söylüyorum.
Buyurun.
Efendim, hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkenin bir ilinde, başka illerde de yağmıştır ve uzun süreli kar. Bir ilinde yoğun bir kar yağışı olmuş ve orada gene yandaş bir müteahhite, yandaş bir şirkete orada ihale edilmiş, özelleştirilmiş ve hiçbir yatırım yapılmadığı için 10 saat elektrikler, 10 saat kar yağdı diye teller kopuyor, 4 gün elektrik yok falan filan. Yani bir milletvekilinin önce böyle bir felaketten bahsedilirken neden güler, neden bir hanımefendiye sadece işte siz gelmediniz, resim çektirdiniz falan diye böyle bir eleştiri mekanizmasını işletir? Neden kendisini bu noktaya getirir anlamakta zorluk çeker.
Açalım, tamamlayalım lütfen.
Hiç yakışık alıyor mu? Hiç yakışık alıyor mu? Yani orada söylüyorsunuz bir felaket yaşanmış ve bu bir beceriksizlikten, yönetememekten. Vali ne olmuş? Covid olmuş, görevden almıştınız. Cumhurbaşkanımız da Covid oldu. Ne yapacaksınız? Görevden mi alacaksınız? Yani böyle bir mazeret, böyle bir şey uydurulur mu? Ya Sayın Sadi Bilgiç, böyle bir şey söylenir mi? Bir de size hiç yakıştıramadım. Size hiç yakıştıramadım. Eleştiri, arkadaşlar, eleştiri ne zamandan beri tepinme oldu Sayın Bilgiç? Eleştiri ne zamandan beri? Siz bize örnek olması gereken kişisiniz. Siz bu kürsüye çıktığınız zaman başka, o kürsüde oturduğunuz zaman başka bir kişi olursanız yakışır mı size? Bizim eleştirilerimiz ne zamandan beri tepinme oluyor? Onun için sizden rica ediyorum. Bize örnek olacak şekilde konuşması gerekenlerin bizim eleştirimize muhatap olmamaları.
Teşekkür ediyorum Sayın Özkoç. Buyurun Sayın Usta. Açalım Sayın Usta'nın mikrofonunu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi hakikaten çok önemli bir konuyu görüşüyoruz. Yani Cumhuriyet tarihinde karşılaşmamış belki, hele hele 21. yüzyılda olmaması gereken bir husus. Kar yağdı. Kar Türkiye'nin her tarafına yağıyor. Bunlara karşı tedbir alınsın diye tarifelerden para kesip para veriyoruz biz bu şirketlere. Şimdi orada bir yarım saat kar yağdı veya 30 santim kar yağdı diye böyle bir felaketi nasıl mazur görebiliriz? Nasıl sayın milletvekilleri çıkıp bunu burada savunabilirler? Bakın şimdi bunun anlaşılması çok zor değil Sayın Başkanım. Şimdi Akdeniz Elektrik Dağıtım, yani bu Isparta'nın da olduğu şirketin 3 tane ortağı var. Bu isimler çok tanıdık. Cengiz Holding, Kolin ve Limak arkadaşlar, bakın bunları bilmek zaten işi yetiyor. Şimdi biz bu firmalara milletin tarifesine bakın değerli arkadaşlar, hepimiz elektrik faturası öderken dağıtım hizmet bedeli adı altında para ödüyoruz dağıtım şirketlerine. Bunun ne miktarda olacağını EPDK...
Açalım, tamamlayalım lütfen.
Tamam hocam. Ben bunları çok gündeme getirdim. Şimdi daha özelde bu kısmı söylüyorum. Bakın 2018 yılında vatandaştan yatırım bedeli olarak 181 trilyon lira. Eski parayla söylüyorum. 2019'da 277 trilyon lira toplanmış, buralara verilmiş. 2020 yılında 345 trilyon lira. Bakın geometrik olarak yatırım tutarları artıyor. Vatandaştan para alınıyor. Ama kesinti sürelerinde olmuş. Şu son rezaleti söylemiyorum. 2018 yılında 1002 dakika kesinti var. 2019'da %50 artış var arkadaşlar. Kesinti süresinde 1545 dakika, 2020 yılında 1592 dakikaya çıkıyor. Ben yatırım verdikçe kesinti artmış, böyle bir şey olabilir mi? Çok net bir soru soruyorum. EPDK buraları denetlemekle görevli. Buraların denetim raporları çıkartılsın ortaya. Buradaki denetçiler ne demiş buraya? 5 kuruş yatırım yapılmadı arkadaşlar. Milletin milletten toplanan bu tarifeler aldı, cebe atıldı ve buna EPDK sessiz kaldı.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyoruz Sayın Usta. İYİ Parti grup önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir.